Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda herkesi çok yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Haberleri sizlerle paylaşacağım. Haberlere geçmeden önce sizden ricam şu: hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna bir dokunun ve kanalımıza abone olarak dünyadaki yaşamış olduğunuz ülkedeki gelişmeleri yakından takip edin. Bu videonun altında bulunan like işaretine de basmayı lütfen unutmayın. Dünyanın pek çok noktasında bulunan vatandaşlarımıza ulaşabilmemiz için YouTube'un böyle bir algoritması var. Abone olmak ücretsiz, yorum yapmak ücretsiz. Yine videonun altındaki şu like işaretine basmak da ücretsizdir. Sadece birkaç saniyenizi alacak. Desteğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya'da yayın ücreti gez denilen bir ücret var. Herkes, her hane sahibi ayda bugünkü rakamlara göre on sekiz nokta otuz altı euro para ödemek zorunda. Yıllık iki yüz yirmi nokta otuz iki euro herkes televizyon ücreti, basitçe gez diyelim buna, ödemek zorundayız. Ve iki bin yirmi yedi yılında buna zam gelecek. iki bin yirmi yedi yılında yüzde altı nokta üç artışla on dokuz nokta elli bir euroya çıkacak arkadaşlar. Peki kimler bu yayın ücretinden muaftır? Ne işlem yapmaları gerekiyor? Her ay bu parayı ödememeleri için hangi prosedürleri öğrenmeleri gerekiyor? Öncelikle değerli izleyicilerimiz, bakım evi sakinleri, tam zamanlı olarak huzur evinde veya engelli bakım kurumunda kalan emekliler bu yayın vergisinden muaf tutulur. Sosyal yardım alanlar, değerli izleyicilerimiz, eğer siz de sosyal yardım alıyorsanız bu yayın ücretini ödemezsiniz. Ne yapacağınızı biraz sonra anlatacağım. Görme engeli olanlar, en az yüzde altmış görme kaybı olan ve bakım merkezinde yaşayan kişiler başvuru yaparak muafiyet alabilir. Kendi evinde yaşayanlar ise aylık altı nokta on iki euro ödeyerek indirimli bir şekilde bundan istifade edebilirler. Görme engeli yardımı alan veya hem görme hem işitme engeli olan emekliler gerekli belgeleri sunarak yine muafiyet hakkı kazanabilirsiniz. Ağır engelliler, engellilik oranı en az yüzde seksen olan ve kartında R F ibaresi bulunan kişiler onaylı başvuru sonrası sadece altı nokta on iki euro öderler. Düşük gelirli emekliler de muaf kalabilirler. Geliri sosyal yardım sınırını sadece yayın vergisi kadar aşan kişiler zor durum istisnası kapsamına alınır ve bu yayın vergisinden muaf olurlar. Peki değerli izleyicilerimiz, bu yayın vergisini gezi ödememek için ne yapmak gerekiyor? Öncelikle şu an ekranda görmüş olduğunuz internet sitesi üzerinden bir form dolduracaksınız.
Bu formun çıkışını, yani yazıcıdan bir kağıdını alacaksınız ve bu forma ekleyeceğiniz evraklar da yine aynı şekilde bu internet sitesinde yazıyor arkadaşlar. Ardından da yine bu internet sitesinde belirtilen adrese göndereceksiniz. Değerli izleyicilerimiz, ben bu vergiye karşıyım. Şöyle ki devletin televizyon kanalları doğru düzgün izlenmiyor ve bu kanalların tarafsız olması gerekirken kim iktidar olursa onun borazanını öttürüyorlar. Almanya'daki mevcut durum bu. Değerli izleyicilerimiz, sırada düşündüren bir haber var. Türkiye'den dönen anne ve kızı Frankfurt Havalimanı'nda gümrük görevlileri tarafından çevrildi. Yapılan aramada çantalarında toplam kırk üç adet bilezik çıktı. on bir adet Cumhuriyet altını, dokuz adet çeyrek altın, beş adet de yarım altın çıktı arkadaşlar. Şimdi ben hep anlatıyorum. Diyorum ki gümrük kurallarına göre altın sadece dört yüz otuz euro değerinde götürebilir ve getirebilirsiniz. Bunun dışındakilere el koyarlar, ceza yazarlar. Ve değerli izleyicilerimiz, nitekim bu oldu. Bu altınlara el konuldu. Aileye ceza yazıldı. İşin düşündüren tarafı ise şu: bu ailenin sosyal yardım aldığı ortaya çıktı. Şimdi sen git derdini Marco Paşa'ya anlat derler diye düşünüyorum. Değerli izleyicilerimiz, sırada tüm Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir haber var. Bildiğiniz üzere ev sahibi olmak artık her baba yiğidin harcı değil. Ev fiyatları çıldırmış vaziyette. Bir de kiracıların durumu her geçen gün maalesef daha da kötüye gidiyor. Şimdi size Almanya'nın önemli kentlerindeki evlerin, kiralık evlerin metrekare fiyatlarını ve artış oranlarını tek tek açıklayacağım. Berlin'de metrekare fiyat ortalaması on altı euro. Münih'te yirmi iki euro. Hamburg'da on altı nokta altı euro. Frankfurt'ta on sekiz euro. Köln'de on beş euro. Stuttgart'ta on altı euro. Düsseldorf'ta on beş euro. Leipzig'te on üç euro. Dresden'de on iki euro. Nürnberg'de on üç euro. Almanya'nın tamamında geçen yıla oranla kira artışları da minimum yüzde beş oranında. Yani örneğin Berlin'den yüz metrekarelik bir ev tutacağım derseniz ya da yeni bir eve taşınacağım derseniz ödeyeceğiniz minimum rakam bin altı yüz euro civarında. yüz metrekare ev bin altı yüz euro. Münih'te iki bin iki yüz euro. Hamburg'da bin altı yüz altmış euro. Maaşlara bakıyoruz, bu oranda yükseldi mi? Hayır. Sosyal yardımlara bakıyoruz, bu oranda yükseldi mi? Hayır. Emekli maaşına bakıyoruz, bu oranda yükseldi mi? Hayır. Avrupa'da yaşamanın artık eskisi kadar kolay olduğu yorumunu yapamayız. Tamam, devlet sosyal yardım veriyor. Evet, ancak yaşam maliyetleri markette, çarşıda, pazarda fiyatlar çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Eski Almanya var mı? Eski Avrupa var mı? Yaşam maliyetleri eskiye göre kıyasladığınızda ne durumda? Evet değerli izleyicilerimiz, videonun başında yapmış olduğum hatırlatmayı tekrar izninizle yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanız çok çok önemli. Bu videonun altındaki şu like işaretine de basmanızı rica ediyorum ve mutlaka bir yorum yapmanızı veya hiç yorum yapmayacaksanız bir nokta işareti dahi koymanız çok çok önemli. Daha fazla vatandaşımıza ulaşmamız için bu desteğinizi bekliyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Beni bu dakikaya kadar izlediniz. Sağ olun, var olun. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.